yirmi altı Haziran iki Temmuz iki bin yirmi üç burç yorumları. Sevgili Koç burçları, yirmi altı Haziran iki Temmuz haftasında kendi istekleriniz, hedefleriniz ön planda olacak. Hafta boyunca harcamalarda daha planlı olmaya, daha akılcı davranmaya gayret edin. Zira hatalı harcamalar, para kayıpları, gereksiz para çıkışları gündeme gelebilir. Aşk ilişkilerinde ise takılı kalma, güçlü duygular, ısrar ve inatçılık gündemde olabilir. Daha yoğun duygular hissedebilir, daha net tavırlar sergileyebilirsiniz. Sağlam ve kalıcı düzenler arayabilir, uzun zamanlardır süregelen yapıları kırmak ve yıkmak isteyebilirsiniz. Sevgili Boğa burçları, yirmi altı Haziran iki Temmuz haftasında derin duygularınızı keşfetmek ve içsel dönüşümler yaşamak ön planda olabilir. Gizemli ve yoğun bir enerjiye sahipsiniz. İlişkilerde tutkulu ve derin bağlar kurabilirsiniz. Ancak kontrolcü ve kıskanç bir tavır sergilemekten kaçınmalısınız. İçgüdülerinize güvenerek, önemli kararlar alabilirsiniz. Maddi konularda ise dikkatli olmanız gerekebilir. Yatırımlarınızı gözden geçirerek riskleri değerlendirmelisiniz. Gelirinizi artırmak için alternatif kaynaklara yönelebilirsiniz. Kendinizi manevi olarak da beslemek için meditasyon veya ruhsal çalışmalar yapabilirsiniz. Sevgili İkizler Burçları, yirmi altı Haziran iki Temmuz haftasında kendinize zaman ayırmanız ve dengeyi sağlamanız önemli olacak. İçsel huzuru bulmak ve stresi azaltmak için dinlenme ve rahatlama yöntemlerine odaklanmalısınız. İş hayatında ise işbirliklerine ve ortaklıklara önem vermelisiniz. Birlikte çalıştığınız kişilerle uyum içinde olmak ve karşılıklı güveni sağlamak önemlidir. Aşk hayatınızda romantik ve duygusal bir döneme giriyorsunuz. İlişkilerde dürüstlük ve açıklık, sevgilinizle aranızdaki bağı güçlendirecektir. Sevgili Yengeç burçları, yirmi altı Haziran iki Temmuz haftasında geleceğinize, kariyerine dair yapacaklarınız varsa önce sakin olmalısınız. Anlık öfkeli tavırlarla işi yokuşa sürmemelisiniz.
Cuma gününe kadar yatırımlarınızla ilgili güzel haberler alabilirsiniz. Yeni eğitimlere paranızı harcayabilirsiniz. Bu hafta şansınızın açık olduğunu tüm haftaya boyunca deneyimleyeceksiniz. Salı günü dağınıklıklar ve gecikmeler karşınıza gelebilir. Çarşamba gününden itibaren temponuz yükselecek. Hayatınızın iplerini elinize alacaksınız. Hafta içerisinde enerjinizin yükseldiğini görecek, hayatınızda heyecan yaratan yeniliklerle karşı karşıya olacaksınız. Sevgili Aslan Burçları, yirmi altı Haziran iki Temmuz haftasında detaylara odaklanma ve organize olma gereksinimi hissedeceksiniz. İş hayatında detaylı planlamalar yapabilir ve projelerinizi başarıyla tamamlayabilirsiniz. Finansal konularda daha titiz ve hesaplı olmanız gereken bir dönemdesiniz. Harcamalarınızı kontrol altında tutmalı ve gereksiz masraflardan kaçınmalısınız. Sağlığınıza özen göstermek için düzenli olarak egzersiz yapmak ve sağlıklı beslenmeye özen göstermek önemli olacak. İlişkinizde sadakat ve güven ön planda olacak. Sevgilinizle duygusal anlamda derinleşecek ve birbirinizi destekleyerek büyüyeceksiniz. Sevgili Başak Burçları, yirmi altı Haziran iki Temmuz haftasında iletişim becerilerinizin ön plana çıktığı bir dönem olacak. İş hayatında sunumlar yapabilir, görüşmelerde etkileyici bir şekilde kendinizi ifade edebilirsiniz. Finansal konularda detaylara dikkat etmeniz gereken bir dönemdesiniz. Harcamalarınızı kontrol altında tutmalı ve mali planlamayı doğru şekilde yapmalısınız. Kendi iç dünyanızla bağlantı kurmak ve zihinsel olarak dinlenmek için meditasyon veya yoga gibi tekniklere başvurabilirsiniz. İlişkinizde samimiyet ve açık iletişim ön planda olacak. Sevgilinizle duygusal derinlik kazanarak ilişkinizi daha da güçlendirebilirsiniz. Sevgili Terazi burçları, yirmi altı Haziran iki Temmuz haftasında iletişim becerileriniz ön plana çıkacak ve sosyal ilişkilerde aktif olacaksınız. İş hayatında iletişim gücünüzü kullanarak projelerde liderlik yapabilir veya takım çalışmalarında başarılı olabilirsiniz.
Yaratıcı düşünce ve hızlı aklınızla çözümler üretebilirsiniz. Finansal konularda mantıklı ve stratejik adımlar atmalısınız. Harcamalarınızı kontrol altında tutmak ve bütçenize sadık kalmak önemli olacak. Kendinizi sosyal etkinliklere katılarak keyifli vakit geçirmek için fırsat yaratmalısınız. İlişkinizde iletişim ve anlayış öne çıkacak. Sevgilinizle birlikte keyifli sohbetler ederek birbirinizi daha iyi tanıyabilirsiniz. Sevgili Akrep Burçları, yirmi altı Haziran iki Temmuz haftasında iş hayatında daha fazla sorumluluk alacak ve projeleri başarıyla tamamlayabileceksiniz. Dikkatli ve disiplinli çalışmanız sayesinde hedeflerinize ulaşabilirsiniz. İş ortamında detaylara önem vermek ve planlı çalışmak önemli olacak. Sağlığınıza özen göstermeniz gereken bir dönemdesiniz. Düzenli beslenmek, egzersiz yapmak ve stresten uzak durmak sağlığınızı korumanıza yardımcı olacak. İlişkinizde ise iletişime daha fazla önem vererek sorunları çözebilir ve bağınızı güçlendirebilirsiniz. Sevgilinizle ortak projeler üzerinde çalışmak ve birbirinize destek olmak ilişkinizi ileri taşıyabilir. Sevgili Yay burçları, yirmi altı Haziran iki Temmuz haftasında etkileyici rüyalar görebilir, rüyalar yoluyla işaretler alabilirsiniz. Yaşamınızda elinizde olmayan koşullar, durumlar sizi biraz rahatsız edebilir. Kontrol ihtiyacınız artabilir. Karşınıza gelen olayların anlamlarını sorgulayabilir, yaşamınızın bazı noktalarında anlam arayışında olabilirsiniz. İnancı güçlendirmeli, maneviyata yönelmeli ve nasibinize güvenmelisiniz. İlahi adaletin çalıştığı durumlar yaşanabilir. Aşk ilişkilerinde gizli konular açığa çıkıyor ve aydınlanıyor. Bazı aşk ilişkilerinde kopuşlar yaşanabilir. Bugünlerde başlayan ilişkilerinizde kadersel etkiler daha yoğun olabilir. Sevgili Oğlak Burçları, yirmi altı Haziran iki Temmuz haftasında maddi konulara odaklanmanız gerekebilir. Gelirinizi artırmak veya yeni finansal fırsatlar keşfetmek için çaba gösterebilirsiniz. Ancak, harcamalarınızı kontrol altında tutmak ve gereksiz risklerden kaçınmak önemlidir. İş hayatında özgün ve yenilikçi fikirlerinizle dikkat çekebilirsiniz. Ekip çalışmalarında aktif olmalı ve farklı bakış açılarına değer vermelisiniz. İlişkilerde dürüstlük ve iletişim önemlidir. Duygusal bağları güçlendirmek için zaman ayırmalısınız.
Sevgili Kova burçları, yirmi altı Haziran iki Temmuz haftasında yeniliklere açık olmak ve özgünlüğünüzü ortaya koymak önemlidir. İş hayatında yaratıcı projeler sunabilir, farklı perspektiflerle yaklaşabilir ve başarı elde edebilirsiniz. İlişkilerde ise arkadaşlık ve samimiyet önemlidir. Sevdiklerinizle keyifli vakit geçirebilir, ortak ilgi alanlarını keşfedebilir ve ilişkinizi daha derin bir düzeye taşıyabilirsiniz. Maddi konularda ise riskleri değerlendirmeniz gerekebilir. Yeni yatırım fırsatlarını gözlemlemeli ve finansal büyümeyi hedeflemelisiniz. Gelirinizi artırmak için farklı stratejiler deneyebilir ve finansal bağımsızlığı sağlayabilirsiniz. Finansal açıdan ilham verici ve yenilikçi bir yaklaşım sergilemek önemlidir. Sevgili balık burçları, yirmi altı Haziran iki Temmuz haftasında sabırlı olmanız ve adımlarınızı dikkatlice planlamanız gereken bir döneme giriyorsunuz. İş hayatında sabırla çalışarak istediğiniz sonuçları elde edebilirsiniz. Finansal konularda da dikkatli olun ve harcamalarınızı kontrol altında tutun. Aşk hayatınızda da anlayışlı olmanız önemlidir. Sevgilinizle iletişimde açık olun ve duygusal ihtiyaçlarınızı karşılıklı olarak anlamaya çalışın. Sevgi dolu bir yaklaşımla ilişkinizi güçlendirebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.